Merhabalar, yeni bir video ile daha karşınızdayım. Aslında yaklaşık bir iki ay önce okuduğum bölümle alakalı bir video çekmiştim. Yani yeni medya ve iletişimi anlatmıştım. Aynı zamanda da reklamcılık çift anadal yaptığımdan bahsetmiştim Bilgi Üniversitesi'nde. Bunun da hakkında da bir video çekeceğimi söylemiştim. Şimdi o videoyu çekiyoruz. Tercih dönemleri yaklaşıyor. Seçeceğiniz alanda aklınızda kafa karışıklıkları olabileceğini düşündüm. Bu yüzden de bu alanı da netleştirmek adına bu videoyu çekiyorum. Umarım hoşunuza gider. O zaman hemen videoya başlayalım. Aslında iletişim fakültesi ile ilgili ayrıntılı bilgiyi medya videomun başında verdim. Daha iletişim fakültesini anlamak veya medya bölümü hakkında fikir sahibi olmak istiyorsanız karta eklediğim videodan o videoya ulaşabilirsiniz. Şimdi ben öncelikle birazcık çift anadaldan bahsedeceğim. Nasıl yapılıyor ve sonrasında reklamcılığa yöneleceğim. Şimdi Bilgi Üniversitesi'nde çift anadal yapmak aslında çok basit. Yani şöyle basit. Siz eğer yeterli bir not ortalamasına sahipseniz okul size çift anadal yapma olanağı sunuyor veya yan dal. Yan dal için bir tık daha düşük bir puana sahip olmanız da yeterli oluyor. Ama çift anadal şu demek aslında. Sen mezun olduğunda iki tane diploma olacak elinde. Sanki iki bölüm okumuşsun gibi. Sanki değil, iki bölüm okuyorsun zaten. Benim şöyle bir avantajım oldu. Ben üniversiteye girdiğim sene hep aklımda bir karışıklık vardı. Hani iletişimle alakalı bir şey yapacağımdan emindim ama medya mı okuyayım, reklamcılık mı okuyayım, bu ikisinin farkı ne bilmiyorum gibi kafamda bir sürü soru işareti vardı. Sonra dedim ki medya okuyayım. Medya daha genel bir şey. Medya okursam reklam da yaparım gibi bir kafaya bürünüp medya okumaya başladım. Fakat aslında bölümü okurken anladım ki farklar var. Ciddi anlamda farklar var ve tabii ki de ben bunları başka kimseden duymadığım için bu farkları ben yaşayarak öğrendim. O yüzden size birazcık bu iki bölümün farkını anlatmak istiyorum. Çok hızlıca anlatacağım. Medya daha böyle gazetecilik, habercilik ya da televizyon, prodüksiyon, kamera önü, kamera arkası veya sosyal medya tarafına yöneleceksiniz. Medyaya yönelmeniz gerekiyor. Fakat eğer daha böyle işin pazarlama, yaratıcılık, metin yazarlığı, strateji, aslında hani olayın marka tarafında olmak istiyorsanız, olayın pazarlama tarafında olmak istiyorsanız işin reklamcılık tarafına yönelmelisiniz. Aslında birbiriyle bu alanda en çok ayrılan iki bölüm oluyor. Ben çift anadala başladığımda ikinci sınıftaydım. Zaten en erken ikinci sınıfta başlayabiliyorsunuz eğer ortalamanız tutuyorsa. Ve şöyle bir şey oldu. İkisi de iletişim fakültesinde olduğu için hem medyanın hem reklamcılığın benim ilk sınıfta aldığım medya dersleri reklamcılık birinci sınıf dersleriyle sayıldı. Yani ben aslında reklamcılığı ikinci sınıftan başladım. Böylece de 3 senede bitirebiliyorum reklamcılığı. Ve şöyle diyeyim size, ben reklamcılıkla çift anadala başladığım andaki bu çok ani bir karardı benim için. Bir sene sonunda dedim ki Doğru şey yapmışsın. Yani kesinlikle ben kendi alanımı daha çok reklamcılıkta bulduğumu söyleyebilirim. Bu kesinlikle tercih meselesi, kesinlikle ilgi alanınıza yönelme meselesi. Ben kendi ilgi alanımı reklamcılıkta buldum ama tabii bunu bir şekilde medyayla da birleştirerek kendime bir ilgi alanı oluşturdum. O yüzden iki okuduğum bölümün de çok büyük yararlarını gördüm. Derslerin nasıl işlendiğinden bahsedeceğim birazcık. Dersler aslında sizi direkt sektöre hazırlayan dersler. Yani sen eğer ki buradan çıkınca, o üniversiteden mezun olunca bir ajansta mı çalışacaksın, bir markada mı çalışacaksın ya da herhangi bir iletişim mecrasında mı çalışacaksın? Bunları zaten bilerek mezun oluyorsun. Önce biraz sektörden bahsedeyim, sonra dersleri anlatmak daha da kolay olacaktır diye düşünüyorum. Eğer mezun olursanız reklam ajanslarında çalışabilirsiniz. Reklam ajanslarında yapısı şu şekilde oluyor. Müşteri temsilcisi oluyor. Müşteri temsilcisinin görevi ajansla marka arasındaki aslında köprü görevini ve o bütün iletişim çalışmalarını yapan kısım oluyor. Strateji kısmı oluyor ki benim aslında daha önce çalıştığım ve aslında daha çok ilgi duyduğum bir alan. Bir marka geliyor, yeni bir şey çıkaracak ya da bir marka geliyor, kendi imajında bir şeyler düzeltmek istiyorsa siz ona göre nasıl yönlendirmeler yaparak, ciddi araştırmalar yaparak, global trendleri takip ederek, hep bir yenilik içinde, hep bir yeni olanı takip etmekle yükümlüsünüz. Ve buna göre bir sürü aslında metotlar var. Bu metotları uygulayarak siz o markanın size verdiği brief'e göre siz aslında bir özet hazırlıyorsunuz diyebilirim. Yani aslında teknik ismi içgörü hazırlıyorsunuz. Yani müşteri bu ürünü satın alırken ne düşünür gerçekten ve o gerçek düşünceyi, belki de kendi hani aklından bile geçmeyecek o bilinç altındaki düşünceyi bulmaya çalışıyorsunuz. Bu stratejinin görevi. Daha sonra stratejiden bu içgörü cümlesi alınıp kreatif tarafa geçiriliyor. Burada metin yazarları ve art kısmı ağırlıkta. Orada işin hani kreatif tarafları geliştiriliyor. İşte nasıl bir metin yazılmalı, nasıl bir görsel kullanılmalı, dijitale mi olacak, reklam filmi mi çekilecek, ona göre prodüksiyonu hazırlanır veya sadece afiş şeklinde mi olacak? Bunların hepsini kreatif taraf yapıyor. Eğer ki bir reklam filmi çekilecekse de prodüksiyon aşamasına geçiliyor. Öyle bir süreç var aslında reklam ajanslarının yapısında ve size okulda aslında bu aşamaların hepsini tek tek öğretiyorlar. Mesela şöyle oluyor. Ben mesela strateji departmanına daha ağırlık veriyorum ama bana metin yazarlığı da aldırıyorlar. Daha sonra eğer o ders bana göre olmadığını anlarsam metin yazarlığı 2'yi alıp almamak bana kalmış. O seçmeli oluyor. Aynı şekilde stratejinin birincisini herkes almak zorunda ama stratejinin ikincisini Ona ilgisi olanlar, ona yönelecek olanlar alıyor. Yani bunlar tamamen size seçme opsiyonu tanınmış ve önce hepsini sunuyorlar size. Sonrasında siz arasından seçip size hangisinin daha uygun olduğunu ona göre yöneliyorsunuz. Bunun dışında ciddi aslında araştırmalar gerektiren bir bölüm. Hatta şöyle bir dersimiz vardı, araştırma metotları diye. Birçok araştırma yöntemini öğrendiğimiz, işte mesela şöyle deneyler oluyor. İki tane bardağa kola koyuyorlar ama biri Pepsi, biri kola. Sadece ambalajlarını çıkartıyorlar ve hangisinin kola olduğunu anlamaya çalışıyorsun falan. Veya nöromarketing denilen bir ürünü kullanırken ya da yerken içerken o ürünün o beyninde nasıl bir iz bıraktığını, nasıl bir tepki verdiğini ölçen bir araştırma alanı. Buna da ilginiz varsa mesela buna da yönelebilirsiniz. Bunun dışında marka tarafında da tabii ki de çalışabilirsiniz. Zaten hani reklamcılıktan mezun olursan hani ana olarak şöyle bir şey vardır. Ya ajans tarafında çalışırsın ya marka tarafında çalışırsın. Marka tarafında da çalışırsanız siz aslında reklam ajansına işveren pozisyonuna geliyorsunuz. Yani ajansa diyorsun ki benim markamda şunu yapmak istiyoruz, şöyle bir reklam çıkmak istiyoruz, şöyle bir kampanya başlatmak istiyoruz gibi. Hani taraflar değişiyor aslında ve markanın pazarlama departmanında aslında görev alıyorsunuz. Orada reklam kısmında çalışabilirsiniz. Bence sosyal medya tarafında da çalışabilirsiniz. Influencer marketing kısmında çalışabilirsiniz. Çünkü aslında bu influencerlığın, bu YouTube, Instagram gibi sosyal medya mecralarının, bu asıl fenomenlerin asıl kazancı reklamlar üzerine, sponsorluklar üzerine kazançlar. Buralarda da tabii ki de yine reklamcılığın çok önemli bir pozisyonda olduğunu görüyoruz. O yüzden yeni bir alan olarak bu alanda da çok rahatlıkla çalışabilirsiniz. Derslerimiz aynı bu şekilde tam olarak bu anlattığım sektöre yönelik dersler oluyor. Metin, stratejinin yanında siz aynı şekilde görsel üretim dersi alıyorsunuz. Görsel üretim dediğim bu medyadan daha farklı. Daha Photoshop, InDesign üstüne saatlerce bir bilgisayar laboratuvarına kapanıp orada portfolyolar hazırlıyorsunuz kendinize. Photoshop kullanmayı öğreniyorsunuz, InDesign kullanmayı öğreniyorsunuz. Eğer kendinizi geliştirmek isterseniz de bu alanda dersler alıyorsunuz. Yani aslında demek istediğim, reklamcılık bölümü biraz sizin ilgi alanınıza göre şekillenecek bir bölüm. Öncelikle her şeyi size gösteriyorlar. Daha sonra istediğiniz şeye siz yöneliyorsunuz. Ben bu sistemi çok seviyorum açıkçası. Çünkü ben mesela ilk böyle zorunlu dersler olduğunda sevmediğim bir şeyi zorunlu olarak tekrar almak istemiyorum. Ona göre ben kendi seçmek istediğim şeyi alıyorum ve bu alanda bence çok mantıklı bir sistem yürüyor okulda. Marcom'dan bahsetmek istiyorum. Marcom aslında Marketing Communication diye bir ders. Bu dersin kredisi çok yüksek ve aslında Sizin eğitim hayatınızda çok önemli bir yer kaplıyor. Aslında şöyle işliyor. Siz bütün aldığınız eğitim sürecinde öğrendiğiniz her şeyi yaptığınız bir sistem, bir ders. Bütün dönem gruplara ayrılıyor ve her grup bir ajans gibi bir kimliğe bürünüyor. Her işte ajansın içinde, ajans dediğim okulda ayrıldığımız gruplar, her grubun içinde stratejiye ilgisi olanlar ayrılıyor, metine ilgisi olanlar ayrılıyor, arta ilgisi olanlar ayrılıyor. Böylece bir ajans yapısı kuruluyor ve aslında bir yarış içine giriliyor öbür gruplarla ve yarış içine girilen şey de gerçek markalara gerçek kampanyalar hazırlıyorsunuz ve bu hazırladığınız kampanyalar gerçekten o markalar tarafından değerlendiriliyor ve siz dersi o marka eğer çalışmanızı beğenirse geçiyorsunuz. Benim en eğlendiğim ders buydu gerçekten. Çünkü her şeyi ama her şeyi burada kullanabiliyorsunuz. Hatta Santral İstanbul'da E4 kampüsü var. Orada toplantı odaları oluyordu. Orada bazen sabahlamanız gerekiyor. Çünkü yani fikir bu. Kreatif bir şey, yaratıcı bir şey yaratıyorsunuz ve bu pat diye gelmiyor. Üzerinde düşünüp, konuşup, tartışıp, yeni şeyler yaratıp aslında bu şekilde yeni bir şey ortaya çıkıyor. O yüzden bazen saatlerinizi vermeniz gerekiyor, günlerinizi, belki aylarınızı vermeniz gerekiyor. Ama sonunda çıkan çalışma sizi tatmin ediyorsa zaten o yorgunluğunuzun, o sizi sıkan şeylerin hiçbir anlamı kalmıyor ve genellikle de tatmin eder şekilde oluyor. Hatta bu gruplaşmalar şeklinde de bir sürü yeni insanla tanışıyorsunuz. Çünkü bu ders birkaç kere alınan bir ders ve her aslında gruplaştığında farklı insanlarla gruplaşıyorsun. Böylece de aslında sosyalleşmeyi de çok olumlu etkileyen bir bölüm. Şimdi biraz işin bana kalırsa ne yapmalısınız kısmına gelecek olursak bence staj, yani staj kesinlikle yapmalısınız. Çünkü siz okulda tamam her şeyi öğreniyorsunuz, her şey hakkında bilgi sahibisiniz. Ama eğer ki siz bunu staj yapıp pratiğe dökmediğiniz sürece bu her şey için, her bölüm için geçerli bence. Gerçekten bir işi tam olarak kavramış sayılmazsınız bana kalırsa. O yüzden elinizden geldiğince boş bulduğunuz her anda kendinizi küçük görmeden, kendinizi o iş için yeterli görmeyi beklemeden her şeye atılmanız. Çünkü staj yapmak sizi çok geliştiren bir şey. Sektörde var olmak, sektörde işleyişi görmek, bunların hepsi sizi inanılmaz geliştiren şeyler. Mesela sen 4 yıl okul okursun ama bir ay ajansta çalışırsın. Bütün yapıyı gerçek alanda gördüğün için belki sana daha çok şey katabilir. O yüzden siz kendinizi geliştirmeye bakın. Olabildiğince stajları kovalayın, olabildiğince bir yerlerde çalışmaya bakın ki olayı gerçekten iyi anlayabilirsiniz. Aynı zamanda bir de bölüm hocalarından bahsetmek istiyorum. Bölüm hocalarının hepsi neredeyse sektörün içinden hocalar olduğu için size aslında öğrettikleri şey de gerçekten var olan, Ajansta başlarına gelen ya da gerçekten ajansta üzerlerine çalıştıkları bir çalışma olabiliyor. Olayın size sadece öğreteyim de geçeyim kısmından çok şöyle oldu, böyle oldu ve devamında böyle olacak şeklinde yorumlamaları ve gerçek hayatta örneklerini görmeniz de size inanılmaz bir aslında o dersi gerçek hayatta yaşıyor musunuz gibi bir hissiyat veriyor. Bu anlamda hocaların sektörden olması bence çok önemli bir artı bizim için. Yani kısaca her şeyi toparlamak gerekirse Bilgi Üniversitesi'nde reklamcılık bölümü öğrencisi olmak hakkında konuştum. Bu alanla ilgili herhangi bir sorunuz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Instagram'dan da yazabilirsiniz bana. Seve seve cevaplarım bunları. Umarım sizin için yararlı bir video olmuştur. Umarım yapacağınız tercihlerde bir katkım olur. Bölümü tamamen aslında objektif, kendi yaşadığım şekilde ve kendi düşüncelerimle anlattım. Eğer videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.